Şimdi bir çöl düşünün. Uçsuz, bucaksız. Ama bu çölün ortasında günahın merkezi bir şehir. Hemen hemen her şeyin serbest olduğu, kapitalist sistemin ve paranın hüküm sürdüğü kasinoların merkezi bir şehir. Dünyanın dört bir yanına nam salmış, geceleri ışıkların büyüsüne kapıldığınız bir yer. Gündüzleri sanki bulunduğunuz şehrin dün geceki şehir olmadığını düşündüğünüz, herkesin akşamı dört gözle beklediği bir şehir. Gözlerinizin fal taşı gibi açılacağı bir yer. Las Vegas. Las Vegas demek gündüzleri alışveriş veya havuz partileri, geceleri ise kasinolar, gece kulüpleri, şovlar demektir. Şehirde otelleri ve kasinoları gezmek bedava. Hatta makinelerde bile oynasanız içecek ücretsiz. Ancak başka türlü eğlenceler peşindeyseniz cebinizden su gibi dolar akıtmanız gerekecek. Tarih, doğa, müze gibi kavramlar buraya oldukça yabancı. Çölün ortasında 1930'larda inşa edilmiş olan bu şehir, Amerika Birleşik Devletleri'nde kumarın legal olmasıyla gün geçtikçe şöhretini arttırmıştır. Ne eski bir geçmişi vardır ne de görülmesi gereken olmazsa olmaz bir tarihi yapısı. Öncelikle burası gece uyumayan bir şehir. Otellerin hepsi temalı. Aynı gün içinde Venedik'te gondola binebilir, Paris'te Eyfel Kulesi'ne çıkabilir ya da piramitleri gezebilirsiniz. Bu yüzden bütün Amerika şehirleri bir yana, Las Vegas bir yana. Otellerin konseptinden bahsetmişken otel odalarının camlarının açılmaması da Vegas'a özgü bir detay. Bunun nedeni ise kumarda her şeyini kaybeden birisi intihar edebilir veya sarhoşun biri dengesini kaybedip aşağı düşebilir. Kumar masalarına baktığınızda bazen dekolteli hoş kurpiyerler dağıtıyor kartları, bazen de son derece ciddi Asyalı erkekler. Kumar oynayanların omzuna masaj yapan masörler bile var. Oyun oynayana hizmette sınır yok yani. Sonuçta burası kumarın başkenti. Şehrin tümü ışıklı bir kumarhane ortamı. Tek bir şehre neredeyse tüm dünyayı sığdıran Las Vegas'ta yeme içme olarak da sınır yok. Ama bu restoranlardan en farklısı Excalibur Otel'deki restoran. İlginç gelebilir ama burada size kötü hizmet ve berbat bir servis garantisi var. Buna rağmen restorana girmek için en az bir saat sıra beklemeniz gerekecek. Çünkü bu mekanda konsept olarak garsonların size, sizin de onlara kötü davranmanız gerekiyor. Yani çalışanlar sizi, siz de onları fırçalıyorsunuz. Kısacası her an bir garson kafanıza tabağı geçirebilir. Teşekkür etmek olgusu burada yok. Bunun yerine hızlı ol diyorsunuz. Ancak tüm bunlar belli bir mizah çerçevesinde gerçekleşiyor. Fiyatlar da oldukça makul. Burası Amerikan rüyasının tam anlamıyla yaşandığı bir şehir. Las Vegas apayrı bir dünya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şüphesiz ki en ilginç kenti. Çölün ortasına kurulmuş, sınırları olmayan, isterseniz bir gecede milyonlarca dolar ezebileceğiniz, renkler, ışıklar, görsel şovlarla süslü bir günah şehri Las Vegas. Bu çılgın şehri tek cümleyle anlatmaya çalışsak sanırım en doğru ifade şu olacak: BÜYÜKLERİN DISNEYLAND'I.
Daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.